S D G ve Şam aldıkları ortak kararları sahada uygulamayı sürdürüyor ve yeni duyurulara göre Kamişlo Havalimanı en geç yirmi gün içerisinde faaliyete geçecek ve rehineler karşılıklı olarak üç gün içerisinde serbest bırakılacak denildi. Hatta bugün Şam hükümetinden bir heyet devralmak üzere Rimelan Petrol sahasına ulaştı ve Suriye Petrol Şirketi yetkilileri burada S D G'lilerle düzenledikleri ortak basın toplantısında "Çalışanlarımız bizimle kalmaya devam edecek, personelimizin yaşam standartlarını ve maaşlarını iyileştirmek, arttırmak için çalışıyoruz. Maaşlar eski rejimin dönemindeki gibi olmayacak. Belki Amerikan veya İngiliz şirketleri seviyesinde değil ama bize yakışır ve onurlu bir düzeyde olacak" dedi. Şimdi Rûdaw muhabiri Viviyan Fettah'ın "Bölgeyi ve petrol kuyularını S D G korudu. Peki petrol bütçesinden Kürtlere ve bölge halkına özel bir pay ayrılacak mı?" sorusuna Suriye Petrol Şirketi yetkilileri Devlet Başkanımızın kararnamesinde de belirttiği gibi Kürtler Suriyelidir. Bizim için başka bir milliyet yoktur. Onlar bu ülkenin vatandaşıdır ve petrol gelirinden, ekonomik destekten ve kalkınmadan sonuna kadar yararlanmayı hak ediyorlar. Rakka, Deir ez-Zor ve Haseke geçmişte kasıtlı olarak ihmal edilmiş olabilir ancak buralar Suriye'nin gıda ve petrol deposudur dedi. Yani konunun etrafından dolaşan bir cevap verildi. S D G'nin petrolden pay talep ettiğini dün değinmiştik aslında. Ve tabii tüm bu anlaşmalar saha gelişmelerinin yanında Kobani kuşatması da tam gaz sürüyor. Hatta Suriye Kürt Ulusal Konseyi Kobani Yerel Meclisi Başkanı Adnan Bozan da kentteki kuşatmanın devam ettiğini belirterek su kesintisi nedeniyle halkın kirli su içmek zorunda kaldığını ve şimdiye kadar beş yüz kişinin hastalandığını açıkladı. Ve Bozan devam eden kuşatma nedeniyle kentteki durumun her geçen gün bir insani felakete doğru sürüklendiğini de söyledi. Şimdi açıkçası Kobani'de S D G ve Şam arasında henüz çözülmemiş sorunlar var gibi gözüküyor. Bunu bir yorum olarak söylüyorum, bir bilgiye dayanarak değil. Çünkü Haseke'de her şey yolundayken Kobani'deki kuşatmanın sürmesi başka bir şeye işaret etmiyor açıkçası. Ki İlham Ahmet de bugün Şam'a bazı uyarılarda bulundu. İlham Ahmet, Afrin, Şeyh Maksud ve diğer bölgelerden göç ettiren, göç ettirilenlerin evlerine dönüşünün Yani bu e, çalışmaları sürmesi gerekiyor ve hızlandırılmalı dedi. Ve bu sürecin kararlılık, baskı ve uluslararası denetiminde gerektirdiğini söyledi. Ve Şam'ın bu konuya sahip çıkması gerektiğini belirten İlham Ahmet, Suriye'nin istikrarının yerinden edilmiş kişilerin kendi şehirlerine dönmesiyle doğrudan bağlantılı olduğunu ifade etti. Ve Deir ez-Zor'dan gelen bazı grupların Afrin'den çıkmak istemediğini de sözlerine ekledi. Ayrıca Kamışlo'da düzenlenen Kürt Birlik Konferansı'ndan oluşturulan Kürt Ortak Heyeti'nin önümüzdeki günlerde Suriye hükümeti yetkilileriyle görüşmek üzere Şam'a gideceği açıklandı. Dün bu konuya değinmiştim ben. Aslında süreç de biraz hızlı ilerliyor. Dün özellikle E N K S Şam'la görüştükten sonra şimdi E N K S ve Şam'ın ortak Kürt heyetini e, Şam hükümeti Anayasa Komisyonu'na dahil edecek e, demiştik. Daha doğrusu E N K S'nin yaptığı açıklamadan yola çıkarak bunu ifade etmiştik. Ve bu sürecin de aslında bu ziyaretle başlayacağı öngörülüyor. Ve bu süreçlerle ilgili bugün tabii ilginç bir iddia da ortaya atıldı. Daha doğrusu S D G ve Şam arasındaki bu Ocak Anlaşması ile ilgili bir iddia. Şimdi Yeni Yaşam Gazetesi'nden Serdar Altan'ın özel haberine göre anlaşmanın son şeklinin verildiği ve Cezire bölgesinde gerçekleşen toplantıya Ankara'dan giden resmi bir heyetle Abdullah Öcalan'ı temsil eden bir heyet de katıldı. Toplantıda Türkiye'yi temsilen bulunan devlet heyeti ve Öcalan'ı temsilen bulunan heyetin yanı sıra Şam hükümeti yetkilileri, Kuzeydoğu Suriye yönetimi temsilcileriyle A B D ve Fransa'dan diplomatların hazır bulunduğu iddia ediliyor. Şimdi cumartesiden bu yana DEM Parti ve DEM Parti'ye yakın gazeteler inatla şunu dile getirmeye başladı. otuz Ocak Anlaşması'nda en önemli aktör Abdullah Öcalan diye. Ki bu açıklama şöyle ifade edeyim. Cumartesi Tuncer Bakırhan Antep'teydi. Antep'te bir konuşma yaptı. Ve Antep'te yapmış olduğu konuşmada işte bu otuz Ocak Anlaşması'nın mimarı Abdullah Öcalan'dır dedi ve cumartesi bu açıklamayı yaptıktan sonra harıl harıl böyle Kürt medyası otuz Ocak Anlaşması'nın mimarı Abdullah Öcalan demeye başladı. Yani bu iddiaların tamamen dile getirilmesini tabii ki DEM Parti'nin yapmış olduğu açıklamayla e, bağlantılı görüyorum. Şimdi şöyle bir bilgi de paylaşıldı bugün Suriye ile ilgili. Iraklı bir güvenlik kaynağı El Cezire'ye yaptığı açıklamada son üç gün içerisinde Suriye'den yaklaşık iki bin ek IŞİD tutuklusunun nakledildiğini belirtti. Yani iki bin IŞİD'linin daha Irak'a e, gönderildiği ve nakledilmeye başlandığı ifade ediliyor. Bir de Trump bu kez IŞİD'le ilgili bir itirafta bulundu ki Trump susmuyor bilindiği üzere. Trump önceki Amerikan yönetimlerini sert bir dille eleştirerek Özellikle iki bin üç sonrası uygulanan Baas'tan arındırma yasasının büyük bir hata olduğunu savunarak bu kararın bölgedeki kaosun fitilini ateşlediğini söyledi ve Irak ordusunun ve bürokrasinin dağıtılmasını eleştiren Trump, Irak'ta herkesi görevden uzaklaştırdılar. Ne bir general bıraktılar ne de ülkeyi yönetecek bir yetkili. Bu durum büyük bir otorite boşluğu ve kargaşa yarattı. IŞİD tam da bu ortamdan doğdu. IŞİD o dağıtılan ordudan ve dışlanan insanlardan geldi. Onları yaratan bu politikalardı. O dönem süreç çok kötü yönetildi e, diyor. Yani IŞİD'i aslında yaratan e, A B D yönetimlerinin izlediği politikalardı demeye getiriyor. Yani bir nevi IŞİD'i biz yarattık demeye getiriyor. Türkiye'de de şimdi e, yani Türkiye'deki sürece dair de Bahçeli bugün yeni bir çıkışta bulundu. Şimdi Devlet Bahçeli partisinin elli yedinci kuruluş yıl dönümü etkinliğinde yaptığı açıklamada M H P olarak kardeş kavgasını önlemeye kararlıyız. Bedel varsa ödemeye hazırız. Herkese uyarıyorum. Cumhuriyetin kuruluş ilkelerini tartışmaya açmak, etnik köken farklılıklarına dayanarak bunları yıkmaya çalışmak devletin varlığına kastetmekle eşdeğerdir dedi. Ahmet Türk ise Yeni Yaşam Gazetesi'ne bugün yapmış olduğu açıklamalarda, daha doğrusu vermiş olduğu röportajda Sayın Bahçeli'nin açıklamalarını değerli ve önemli buluyoruz. Ama pratikte atılmış hiçbir adım yok. Batı cephesinde hiçbir değişiklik yok. Bu nedenle toplumda gittikçe artan bir güvensizliğin oluştuğunu görüyoruz. Halkın kafasında bizi oyalayarak bu süreci bu şekilde bitirmeye çalışan bir zihniyet olgusu ve tedirginlik var dedi. Yani aslında halkın artan endişesiyle kendilerine yönelik tepkileri dindiremediklerini ifade ediyor Ahmet Türk ki bu şekilde DEM Parti stratejisini sürdürürse zaten dindiremeyecek gibi de görünüyor. Ee, en azından bunu ben ifade edeyim. Ee, ve gelişmeleri burada noktalayayım bugün de. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de lütfen beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.